Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz yeni videomuza. Ben şimdi burada ne yapıyorum derseniz arkadaşlar. Ben burada arkadaşlar köpeklerimin yemlerini paketliyorum. Biraz poşet alsana. Arkadaşlar ben böyle 60 kilo 70 kilo yem getiriyorum. Bir haftalık 4-5 günlük. Şimdi size göstereceğim. Şöyle. Bakın bu memek. Aç Deniz. Şöyle bir memek. Tut Deniz poşeti tut. Şöyle bir memek. Şöyle tavuk arkadaşlar. Şunu şöyle bir öğünlük yapıyorum arkadaşlar. Bir köpeğin bir öğünü. Onun orada difriz var arkadaşlar. Dolap var. Dondurucu dolap var. Dolabıma koyuyorum arkadaşlar. Bir hafta boyunca annem her gün bir tane bir köpeğe bir paket veriyor. Mecbur işte arkadaşlar. Köpek beslemek öyle kolay bir iş değil. Yani bu hayvanları besliyorsanız bunların bir sürü çilesi var. Affedersiniz bunların boku pisliği var arkadaşlar. Bunları temizlemek var. Bunların kokusunu, tüyünü, pisliğini almak var. Her zaman harcı değil bunu yapmak. Öyle dışarıdan bizim öyle kibar kibar görünümüze bakmayın arkadaşlar. Bizim o hallerimize aldanmayın. <laughs> Tamam biz köpekleri seviyoruz. Onlar için her şeyi yapıyoruz ama işte böyle bunların pisliği de var. Bunlara da katlanıyoruz arkadaşlar. Birazdan şimdi köpeklerimiz yemlemeye de gideceğiz. Onları yemleme alırken de video devam edecek. Ne şekilde ne şartlarda bu işi size yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Gel gel kızım gel. Gel gel gel. Arkadaşlar benim burada böyle kedilerim de var. Bunları da besliyorum. Bakın. Al kızım. Al.
Diğerlerini besledin ya, onlar gitti herhalde.
Aynen. Normalde burada 10-15 tane yakın kedi oluyordu başında. Ben bu eti paketlerken 10-15 tane yakın kedi oluyordu etrafında. Yani bu etin şu kadarını kedilere verebilirim diyebilirim ama geldiler.
Heh, geliyorlar.
Şu yumuşak yerini arkadaşlar açıyorum. Bakın şu yumuşak yerini. Bunları kediciklerime veriyorum. Al bakın oğlum, al. Bunları da böyle besliyorum arkadaşlar Allah rızası için. Bizde arkadaşlar farklı bir hayvan sevgisi var. Biz herhalde hayatımızda hayvanlara adadık gibi bir şey. Olmuyor yani, hayvansız yapamıyoruz.
Evet abi.
Hayvan besliyoruz. Kedi, kuş. Zaten köpeklerin delisiyiz. Köpekler hiç söylemeyin bize. <laughs> Köpek delisiyiz biz. Köpek delisiyiz. Akşam denize az oldu. Mesela hiçbir işimiz olmadığında pazar günü sokağa çıkıyoruz. Sokak hayvanlarını besliyoruz arkadaşlar. O da güzel bir şey. Şimdi size arkadaşlar bu yemin özelliğini anlatacağım. Bakın. Şu yumuşak et, sakatat, hayvanın meme. Getir bakın Deniz'im. Bakın arkadaşlar bu memek, tamam mı? Bu da tavuğun hem yumuşak hem kemikli yeri. Özellikle böyle 3 kademeli yem katıyor. Bu da arkadaşlar hayvanların çenesinin güçlenmesi için kemikli olan bacak tarafı. Özellikle 3 ayrı yerinden veriyorum. Hayvanlar hem çene güçlensin hem karınları tok tutsun. Sakatat, yumuşak löpet. Hayvanları tok tutsun. Hem de şurada güzel bir çorbalık ve tavuğun göğüs kısmı arkadaşlar. Güzel bir yer. 3 tane yakın bunda koyuyorum arkadaşlar. 2 tane de memek koyuyorum. Yeter demez.
Kemik koymadın abi.
Yeter, bir şey olmaz. Karışık koyuyorum işte. Bir gün kemikli yiyor belki, bir gün kemiksiz yiyordur. Ve içeride torbanın içinde arkadaşlar mama da var. Her zaman yedekte mama bırakıyorum kendime. Bazen köye gelemedim karda kışlı günlerde. Yani yetiştiremedim, gelemedim zamanlar. İçeride hayvan köpekler için mamamız var. Anneme söylüyorum. Anneciğim mama veriyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Bu videoyu burada bitirelim. Şimdi köpekleri biraz sonra yemlemeye geçeceğiz. Orada görüşürüz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi evlatlarımızı besliyoruz. Beslemeye geldim.
Dur çocuğum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Açık konuşayım. Ben köpeklerimin yemini böyle yerlere bırakıyorum. Yani bu hayvanlar sonuçta bir köpektir. Bunların doğasında zaten böyle yerde yemek de var. Yani bu bir sıkıntı olmuyor bence. Ki ben zaten yemek kabına koysam da o alıp yerde de yiyor arkadaşlar.
Emin abi lafını bölüyorum, ben de bir şey söyleyeyim.
Şöyle İsmail abi.
Bende Yaman'la Paşa var.
Heh.
Dişlerini gevelesin diye et falan veriyorum. Arada sırada kemik falan veriyorum. İnan ki tabağın içindeki et alıyor, dışarıda toprağın içinde yiyor.
Aynen ya, tabii ki yani şeyde vermek daha güzel. Temiz temiz. Tasla vermek daha güzel ama ha, zaten genelde dışarılar var arkadaşlar.
Gene dışarı alıyor ama.
Ben arkadaşlar zaten o şekilde veriyorum. Bu da arkadaşlar benim evimin en iştahlı köpeği. Bunu lütfen izlerken maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Bu hayvan çok iştahlı. Yani şunu dinozora ver de gel havlamasın ya. Bu çok iştahlı. Çok aşırı derecede yemek yiyen bir köpek arkadaşlar. Şöyle karışık veriyorum arkadaşlar. Hem kemiğinden hem löpetinden. Hepsinin ayrı ayrı vitamini var arkadaşlar. Kemik arkadaşlar. Kemikten ne vitamin var demeyin. Kemik köpeklerin en çok sevdiği, severek yediği yemek arkadaşlar. Kemiği hayvanlar çok severler köpekler. Bu da benim baba köpeğim arkadaşlar. Tatar baba. Arkadaşlar ben bu kafes sistemini nasıl yaptığımı size açıklamasını yapayım. Ben mesela arkadaşlar şehirde kalan bir insanım. Köyümle kaldığım şehrin arası biraz uzak. Yani 60 kilometrelik. Benim köyümle Kahramanmaraş, ben Kahramanmaraş'ta yaşıyorum. Köyümle Kahramanmaraş'ın arası arkadaşlar 60 kilometre. Ben bunu arkadaşlar bu şekilde yaptım. Gelin buradan bakın size.
Bakın arkadaşlar. Mesela bu köpeğin içine arkadaşlar bir insan, yani bir bayan biz olmadan mesela bir insan giremez. Öyle söyleyeyim. Benim bu köpeklerim arkadaşlar annem yemliyor. Bu mesela kadıncağız köpeklere bulaşmasın, köpeklerin içine girmesin diye arkadaşlar. Ben ne yaparım ne ederim diye bir çare düşündüm kendi kendime. Onu da böyle bir sistem yaptım arkadaşlar. Kadıncağız burada mesela ben yoksam bile, tamam mı? Geldim oğlum, geldim. O arkadaşlar ben de yemek istiyordu. Lafım yarı kaldı arkadaşlar. Kadıncağız buradan böyle bu kafesi açsın arkadaşlar. Hayvanların yemini bu şekilde bıraksın. Ve pencereyi böyle kapattı. Çok güzel bir sistem arkadaşlar. Bakın ne köpeğin içine girdim. Ne üstüm başım kirlendi. Ne köpek benim üstüme atladı. Buradan hem yemeğini veriyorum arkadaşlar, hem suyunu veriyorum. Ve yedek olarak arkadaşlar orada bir tane daha suluk 20 kiloluk arkadaşlar kovalarda su şeyleri var, kapları var. Onların içinde veriyorum arkadaşlar. Bundan sonra kabın içine dökün.
Abi burada su var ya.
Bir şey olmaz yani, o suyun içinde de yer. Yiyor zaten. Şurada kaldı benim. Aslan oğlum aslan. İşte böyle arkadaşlar. Ben köpeklerimi bu şekilde yemliyorum. Bu şekilde besliyorum. Ve bu sistemi arkadaşlar herkese öneriyorum. Çok güzel bir sistem. Bakın arkadaşlar, köpeğin içine girmiyorsunuz. Köpeğe bulaşmıyorsunuz. Ne üzerinde başınız kirlenmiyor köpekle. Heh. Bu şekilde arkadaşlar kapatıyorum. Bunu da böyle çevirdiğimde bu kilit oluyor. Açılmıyor kafes. Durum budur arkadaşlar. Umarım bu güzel videoyu beğenirsiniz. Benim için arkadaşlar köpek beslemek güzel bir şey. Ben mesela böyle hayvanların yemek yediğini görürken zevk alıyorum. Bu da benim zevkim. Hoşuma gidiyor. Hayvan beslemek arkadaşlar benim için çok nedense gurur verici bir şey. Çocukluğumdan beri böyle hayvanlar yemek yerken oturup böyle başında onları izlerim. Yani benim için zevkli bir şey arkadaşlar. Belki de tuhaf gelebilir ama ben kendi zevkimi anlatıyorum burada.
Durum budur arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Hoşça kalın diyorum. Allah'a ısmarladık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğeni butonundan ve videoyla alakalı arkadaşlar iyi ya da kötü, güzel ya da çirkin gördüğünüz ne varsa yorumda bunu bize belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeni butonuna ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olarak arkadaşlar bize destek verirsiniz. Hoşça kalın diyorum. İyi günler.